Ahmet! Bak düşme ha!
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Ehliyetleri görelim. Gel. Kayıtta mı bu?
Evet, kapatayım mı? Tamam.
Benimki de kayıt.
Olur, ne güzel. <laughs> Bizde illegal yok ya, o yüzden problem yok. Ne istiyorsunuz, ne vereyim?
Ehliyet sadece. Bir kuyruk iptalim var.
Evet ya. Katlanır değil.
Demiş. Yok. Onu görmek istedim sadece. Bunlara bir şey demiyorum.
Problem yok. Sen sor, ben zaten sana açık açık söylerim.
<laughs> Yok, senin illegal olmadığın çok belli.
Hiç problem Ben bu kadar giyindim.
Tüm giyinmişsin.
Sağ ol.
Çok iyi.
Bugün bir kere daha girdim Caddebostan'da çevirmeye. Ama ben bilerek kendim attım. Gel hadi alayım dedi. Onda da ehliyeti verdim sadece. Bugün iki oldu.
Böyle motorcuları seviyorum bak. Bu demektir ki yani ben motor sürmeyi cidden seviyorum.
Kesinlikle.
Çünkü bunun keyfi çok başka. Ben de kullanıyorum.
Ben yok giymediğim günler de oluyor ama daha girmediğim zaman. Ama çok rahat oluyor.
Değil mi?
Çok rahat.
Böyle hani bir zarar göreceğini çok anlıyorsun orada ya.
Abi belli evet.
Sizden şikayetçi olduğunu söylüyor.
Ben de ondan şikayetçiyim.
Kameram kayıtta yani, sıkıntı yok.
Sen ne kullanıyorsun? CB. 250 mi?
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Neresi 250 kardeşim? 4 tane mi? Egzoz çivinin 3 tane mi? Kardeşim bak <laughs> 20 yıldır motosiklet kullanıyorum. <laughs> Söküp takıyorum ben bunları. Bana deme bari.
Şu eldiven de iyi oldu ha.
Değil mi?
Vallahi iyi oldu.
Ya ben yazın gününe kullanıyorum. Hala bak CB'de motor.
Abi bu sürekli ara gazlı geziyor.
Ama egzozum stok yani.
Bakayım bir ona bak.
Biz orada anladık zaten hani biz durdurulacağız.
Bunun motorunu bağlar mısınız?
Niye herkes senden şikayetçi?
Çünkü
Sen git, siz gelin. <laughs>
Bunlarda bence bir şey var ha.
Hayır.
Ya bu adam kadar tam giyineniniz yok.
Evet, evet.
Sadece dizlik var.
Ama
Bu arada hepinizi gerçekten çok seviyorum. Çok iyi insanlarsınız.
Ben de seni seviyorum kardeşim. Dikkatli sür. Allah kazandırsın.
Ablalarım, abilerim teşekkür ederim. Öpüyorum sizleri. Allah kolaylık versin.
Için çok teşekkür ederiz.
Nasıl abla?
Zorluk çıkartmadığınız için çok teşekkür ederim.
Abla sen çevir, ben durmazsam.
Biz zaten ışıklarda bunu konuştuk.
Anladık zaten orada değil mi? Bize bakıyorlar.
Kolay gelsin.
Keyifli sürüşler diliyorum.
Sağ olun. Görüşürüz.